Kutlu olsun Cumhuriyet!
bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi dörde geçen yüz bir sene. Gerçeğe dönüşen hayallerin filizlendiği yıllar. Asırlık çınar Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm fabrikalarında seferberlik ruhuyla çalışılan dönemler. Geçmişten alınan ilhamla teknoloji alanına da Türkiye mührünün vurulduğu zamanlar.
yüz bir yılda Bozkır'da trenlerle, otoyollarda yerli araçlarla, semalarda milli uçaklarla ve mega projelerle Türkiye sürekli gelişti ve ilerledi. Teknolojideki atılım ve Türkiye yüzyılında hayallerin gerçeğe dönüşmesi bu ilerlemenin lokomotiflerinden oldu. Geçmişte temelleri atılan ve günümüzde de sürdürülen projelerle mazi ile ati arasında köprü kuruldu.
O köprülerden biri Türkiye'nin bin dokuz yüz ellilerde başlayan otomobil hikayesi. Devrim otomobili bin dokuz yüz altmış birde yola teker koydu ancak türlü engellemelere maruz kaldı. Aradan altmış yıl geçse de aynı heyecanla yola devam edildi. TOGG, Türkiye yüzyılının en önemli nişaneleri arasına girdi. yüz bir yılın tarihi miraslarından olan Hürkuş için iki bin on üçte ivme yakalandı. Vecihi Hürkuş tarafından geliştirilen Vecihi K altı uçağı bin dokuz yüz yirmi beşte Gökvatan'a kanat açsa da akamete uğratılan hayaller arasında yer aldı. Türk savunma sanayinin gözbebeği TUSAŞ'la birlikte Hürkuş iki bin on üçte bu kez indirilmemek üzere pistten teker kesti. İş insanı Nuri Demirağ da sadece kurduğu uçak fabrikasıyla değil, gök şenlikleriyle Türkiye'nin gelişimine katkı sundu. Pek bilinmese de bin dokuz yüz kırklarda gençlere havacılığı sevdirmek için gök şenlikleri düzenlendi. Seneler sonra milli teknoloji hamlesiyle toprağa saçılan tohumlar boy verdi. Türkiye'nin ilk ve tek havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te gurur abideleri görücüye çıktı. Cumhuriyeti koruma ve güçlendirme idealinin nesilden nesile aktarıldığı en güzel örneklerden biri Bandırma Füze Kulübü ile hayat buldu. Lise öğrencilerince yapılan bin dokuz yüz elli dokuzda fırlatılan roketler azmin sembolü haline geldi. Beyaz perdeye taşınan öyküleri yine Teknofest'teki gençler tarafından gerçeğe dönüştürüldü.